Yağmur, kızım, fazla oynamadınız mı tabletle?
Efendim baba. Hayır ya baba.
Kızım bak biraz birazdan annen gelecek zaten, banyo yapacaksınız.
Oynamadık.
Bence indir istersen onu.
Yağmur.
Hayır.
Aha vallahi geliyor anne.
Yaprak.
Ha geldi.
Efendim anne.
Kızım hadi.
Zeynep bakar mısın? Hala tabletle oynuyorlar ya.
Ne tableti? Bırak tableti. Hadi hadi hazırlanın. Banyo yapacaksınız birazdan.
Hayır ya olmaz.
Hadi hadi hazırlanın. Bak ben mutfağa gidiyorum. İşim var. Geldiğimde hazır olun.
Oh, gördün mü?
Tamam anne. Ya da hayır.
Ben söyledim size. Ne hayır kızım, ne oluyor?
Baba.
Efendim.
Ben saklanacağım.
Nasıl saklanacaksın kızım?
Evet.
Saklansan da annem bulur size.
Saklanacağım ben. Hayır ben saklanacağım.
Değil mi Yaprak? Saklanmak yok değil mi Yaprak?
Hayır.
Nereye gidiyorsun Yağmur?
Saklanıyorum.
Yaprak! Nereye saklanıyorsunuz kızlar?
Gel hadi Yaprak.
Merak ediyorum nereye saklanacaksınız Yağmur?
Sen şimdi görürsün nereye saklanacağımızı. Tut bakalım elime.
Merak ediyorum bakayım nereye saklanacaksınız. Evin içinde zaten annen sizi bulur kızım. Boşuna saklanmayın.
He, sen öyle san.
E göreceğim şimdi bakalım. Çok merak ediyorum nereye saklanacaksın Yağmur?
Biraz merak et bakalım.
Tamam görelim. Kızım odaya mı saklanıyorsun?
Evet baba, odaya saklanıyorum.
İyi de ama bir şey söyleyeceğim sen annenin ilk arayacağı yer senin odan olur kızım.
Aa, ama olsun ya. Ben saklanmak istiyorum odama.
İyi sen bilirsin. Neyse ben gidip anneni şikayet edeceğim seni.
Aa hayır, şikayet etme.
Görürsün sen gününü. Banyo yapmaktan kaçarsınız demek ki.
Of baba.
Zeynep.
Efendim Yüksel. Hazırlandı mı kızlar?
Çocuklar kaçtı kaçtı.
Nereye kaçtılar?
Vallahi bilmiyorum, odaya saklandılar. He, odaya saklandılar.
Odaya mı çıktılar? Ben şimdi onları bulur getiririm. Sen merak etme.
Bence de.
Benden kaçabileceklerini mi zannediyorlar onlar?
Ben de merak ediyorum zaten. Nasıl saklandılar acaba?
Ya nereye saklanacak Allah aşkına?
Dolabın falan içine mi girdiler acaba?
Ya dolabın içine girse de ben çıkarım her delikten onları, biliyorsun.
O kapıyı da kapatmışlar, bakar mısın? Evet.
Baskın yapayım mı birden?
üç, iki, bir, gir içeri.
Yaprak? Ablan nerede?
<laughs> Ya, küçük, küçük yakala.
Seni buldum. Küçük yaramazı buldum. Birinci küçük yaramazı buldum. Niye kaçtınız buraya? Nerede Yağmur?
Aha gösterdi. Burada, burada, burada.
Burada mı? Seni gidi yaramaz seni.
Anne.
Ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Ya anne canım banyo yapmak istemiyordu. Ben de ne yapayım, saklandım.
Sizi gidi yaramazlar. İnin bakayım aşağıya, banyo zaman.
Hadi annen yakaladı sizi.
Marş marş.
Hayır saklan.
Marş.
Hadi banyo zamanı.
Bak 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 gel bakayım.
Hadi gel Yaprak. Yukarıya.
Kız ne yukarısı, aşağı in kız.
Hayır yukarıya.
Aşağı in hemen. Hemen banyo.
Hadi Yağmur ya.
Hayır saklanacağım biz.
Hadi hadi gel buraya. Gel buraya gel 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 gel.
Hayır. Ya da tamam tamam geliyorum.
Hadi kızım bak bir de kardeşin örnek olacaksın.
Bak bak bak.
Niye kaçıyorsun ya?
Baba.
Güzel güzel köpüklü köpüklü.
Sen çok...
Seni en çok köpüklü seni yapacağım Yağmur. Sen görürsün.
Hayır.
Zeynep bu aralar çok oyuna takılmaya başladı Yağmur bence. Şu tableti ortadan kaldırmak lazım biraz.
Aa, anne tamam çekme.
Önce bir kulağını çekeyim.
Hayır.
Ondan sonra tableti yaparım.
<laughs> Yaprak.
Sen anne sözü dinlemiyor musun bakayım?
Evet dinlemiyorum.
Bıcı bıcı yapıyoruz, tamam mı? Hadi bak.
Küçüğün de kulağını çekeceğim. Küçüğü.
Hadi neyse, hadi banyo zamanı bakalım.
<laughs> Şaka bir yana, şaka bir yana. Hadi marş marş aşağıya banyo zamanı.
Ne dedim ben sana, annen yakalar demedim ben sana.
Tamam anne.
Benden bu odada nereye kadar kaçabilecektin ki Yağmur? Söyler misin?
Ee, bilmiyorum.
Bilmediğin için de yakalandın zaten. Marş marş haydi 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 haydi.
Hadi bakalım banyo zamanı.
Gel bakayım sen benim kucağıma. Hoppa gidiyoruz.